Bakara 254. Ya eyyühellezine amenu enfiqu mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmul la bey'un fihi ve la hullatu ve la şefa'e vel kafirune humuz zalimun. Ey iman etmiş olan kimseler! Sizi rızıklandırmış olduğumuz şeylerden bazısını zekat olarak hayır yolunda infakta bulunun. Büyük bir gün gelmeden önce ki kendisinde ne bir alışveriş yoluyla kaçırılanı telafi fırsatı vardır, ne bir dostluk nedeniyle müsamaha ve yardım vardır ve ne de Allah'tan izinsiz bir şefaat ve aracılık imkanı vardır. Zekata inanmayarak veya hafife alarak Allah'ın emrini inkar etmiş olan o kafirler ise muhtaç kalacakları gün için yatırım yapmadıklarından kendilerine yazık eden zalimler ancak onlardır.